CL500'ümüz 140 kasanın kupesi Sivas'tan garajımıza geldi. Araçta iş var tabii. Çünkü temizini bulmak zor. Olan da herhalde garajında saklıyor sevgili arkadaşlar. Jantlar değişecek. Alt tarafta boya işleri var. Ama özellikle bu aracı iç döşemesi için aldım. Çünkü içeride neredeyse iş yok diyebilirim. İşte kol dayamanın olduğu yer biraz. Tavan temizlenecek vesaire. Ama maunları, kapı döşemesi oldukça iyi durumda. Dışarıdan bakalım boyaya bir ihtiyaç var mı yok mu, bunu yıkandıktan sonra detaylı analizden sonra göreceğiz sevgili dostlar. Bu araçla ilgili bilgileri aşama aşama yaptığım tadilatları sizlerle paylaşacağım. Artık 140 kasanın yanına kupesini de koyabiliriz. Diğer CL'nin yanına bunun atasını da koyabiliriz. Çirkin Kral Ahmet'in garajına geldi.